Evet, merhabalar. Biraz da lüks markalardan gidiyoruz. Audi A6 e-tron. E-tron modelinin beyaz rengi ve gri rengi, ikisinin de şöyle liste fiyatlarını size ekranda paylaşıyorum. 285 beygir güç, 83 kW'lıkta bir batarya karşımıza çıkıyor. Tasarım olarak gerçekten oldukça şıklar. Ben beyaz rengini biraz daha fazla beğendim. Tabii renk işi biraz zevk tarafında kalıyor ama beyaz renk kendini daha iyi göstermiş gibi burada A6 Sportback e-tron tarafında. E-tron yenilenen bir ürün, bildiğiniz gibi güncel Audi ailesinde karşımıza çıkan tasarım detayları var ve fiyat fayda anlamında her ne kadar Audi ailesi içinde iyi gözükse de elektrikli ürünlerdeki Tesla'nın varlığı bu fiyatlar konusunda her zaman kafada soru işareti oluşturuyor. A6 Sportback e-tron bayi pazarlıklı fiyatı yaklaşık liste fiyatından 400 bin lira seviyesinde indirimle 5 milyon 771 bin liraya gelmiş oluyor. Tarzı gerçekten çok çarpıcı. Açık rengiyle beraber de ben buradayım diyen bir elektrikli premium. Premium bir elektrikliye 5.7 milyon seviyesinde siz bir fiyat öder miydiniz? Hacim anlamında Tesla Model Y'den çok da farklı değil. Hatta Tesla Model Y daha fazla alan sunuyor bu araca göre ama tabii ki detaylardaki işçilik kalitesi gibi noktalar Audi'nin ön plana çıktığı yerler. Fakat her ne kadar dış tasarımda oldukça çarpıcı olsa da içindeki malzeme kalite seviyesi biraz hayal kırıklığına uğratıyor. Her Audi modeli artık aynı iç mekana sahip oldu yenilendiğinde, biraz daha iyisini hak ediyor gibi malzeme anlamında. Audi A6 e-tron Sportback modelinin fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.